Herkese selamlar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırın çalıştırmadan tavada güzel bir kek hazırlayacağız. Hemen tarifimize geçelim. Kekim için 2 adet yumurtayı odasında beklettikten sonra kaseme aldım ve üzerine yarım su bardağı toz şeker ekleyip yumurta ve şeker köpük köpük olana dek çırpıcı yardımıyla çırpıyorum. Kısa sürede köpük köpük bir hale geliyor. Bu aşamada mikseri kullanmayı bırakıyoruz. Yarım su bardağından biraz daha fazla sütü kabıma aldım. Yine yarım su bardağı sıvı yağ da ekliyorum. Malzemelerimi bir spatula yardımıyla karıştırıyorum. Sıvı malzemelerimiz bu kadardı. Şimdi kuru malzemeleri, kakao ve unu eleyerek kullanacağız. 3 yemek kaşığı dolusu kakao kullandım. Dilerseniz miktarı arttırıp azaltabilirsiniz veya sade bir kek de hazırlayabilirsiniz. Kekim için 1,5 su bardağına yakın un kullanmışımdır. Unu eklerken mutlaka kontrollü olmanızı tavsiye ediyorum. 1 paket kabartma tozu ve 1 paket de vanilini de eleyerek koyuyoruz. Canınız kek istiyor ama fırın çalıştırmak istemiyorsanız bu tarif tam da size göre. Gerçekten de fırında yaptığınız kadar güzel kekler elde edebilirsiniz. Nefis bir kek oluyor. Ocakta ortalama yarım saat gibi bir sürede de hazır hale gelmiş oluyor. Kekimi karıştırdım güzelce. Gördüğünüz gibi oldukça yoğun kakaolu. Dilerseniz siz 2 yemek kaşığı kullanabilirsiniz. Kek harcım artık hazır. Önceden katı yağla yağlamış olduğum 30 santimlik bir tavanın içerisine bir bardak koydum. Delikli bir kek yapmak istiyorum. Bardağın ağız kısmını da yağlamıştım. Dilerseniz düz bir şekilde de hazırlayabilirsiniz. Bardak koymadan da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmak istedim. Daha küçük bir tavada yaparsanız daha yüksek bir kek elde edersiniz. Dediğim gibi benim tavam 30 santim civarındaydı. Keki ocakta pişireceğiz. Her yerinin eşit pişmesi için, ısının eşit dağılması için kare bir şekilde folyoyu hazırladık. Tavanızdan biraz daha büyük olması gerekiyor. 4 kat olacak şekilde katladık ve ocağın gözüne yerleştiriyoruz. Üzerine tavayı yerleştirip temiz bir örtüyle kapatıp bu şekilde kısık ateşte yarım saat boyunca pişmeye bırakıyoruz. Yarım saatin sonunda kekimizi kontrol edelim. Pişmemişse pişirmeye devam edin. Pişmişse artık altını kapatıp ocaktan alın. Soğuduktan sonra ortasına koymuş olduğumuz bardağı hafif çevirerek çıkartmaya çalışalım.
Dediğim gibi dilerseniz deliksiz bir kek de yapabilirsiniz. Bu şekilde görseli de güzel olmuştu. Kekimiz soğuduktan sonra artık tavamızdan çıkartabiliriz. Her yeri çok güzel pişmiş, nefis bir kek oldu. Hemen ön yüzünü çevirdim. Üzerine pudra şekeri serpiştirerek servis etmeyi istedim. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Dilerseniz çikolata sosla dökebilirsiniz. Ben bu şekilde servis etmeyi tercih ettim. Gerçekten de nefis bir kek oldu. Fırında yaptıklarımızdan farksızdı. Bunun için kek yapmak için fırın çalıştırmaya gerek yok. Bu tarifle mutlaka deneyin derim. Kısa sürede hazırlayıp ocakta rahatlıkla pişirebilirsiniz. Tarifim bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum ve beğeniyle bana destek olmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.